Malatya'dayız. Ee, Kapalı Çarşı bölümündeyiz. Battalgazi Şemsiye Sokağı. Ee, bu acının tarifi yok. Devlet, millet el ele bütün yaralarımızı saracağız. Eskide, geçmişte gezdiğimiz Malatya sokakları, tarihi camimiz. Karşı taraf Kuyumcular Sokağı, orası da aynı durumda. Şu an çok kontrollü bir şekilde çünkü e, sarsıntılar devam ettiği için e, bütün binalar tekrar yıkılabilir, riskli. Şu anda zaten çalışmalar devam ediyor. Allah'ım bir daha ülkemize böyle acılar yaşatmasın. Evet. Bir zamanların en işlek çarşısı. Allah'ım. <clears throat> Tamamen kontrollü bir şekilde binalara yaklaşmamak konusunda uyarıldık zaten ve zaten normal sivil halk alınmıyor. Anadolu Yayıncılar Derneği'nin ve İletişim Daire Başkanlığı'nın organizasyonunda dün Kahramanmaraş'taydık. Adıyaman'a geçtik ve şimdi de en işlek caddelerden çarşının olduğu merkezdeyiz. Evet, Malatya Kapalı Çarşı mevki. Tamamen burası yıkılıp ee, tekrardan Malatya'nın dokusuna, e, bu Arasta dediğimiz, eski han dediğimiz e, ve halkın yapısına uyacak şekilde e, yeniden inşa edilecek. E, onda hiçbir şüphemiz yok. Belediye başkanımız bugün çok güzel bir briefing verdi bizlere. Evet, görevliler de, arkadaşlar da burada. Durumumuz tarihi hamam. Tamamen bu bölge kapatılmış.
Kontrollü bir şekilde ufak sarsıntılarda e, hafif ha- hasarlılar e, ağır hasarlıya, orta hasarlılar e, ağır hasarlıya dönüş yapıyor ve tamamen acının tarifi yok sevgili arkadaşlar. Hiçbir şey öyle ekranda gösterildiği gibi değil. Ama herkesin canı, malı e, devletimizin güçlerine emanet. E, bütün güvenlik birimleri, Çevre Şehircilik Bakanlığımız e, çalışmalarını devam ediyor. Belediyemiz, askerimiz, polisimiz tamamen bu bölgede, bunu da e, belirtmiş olacağım. Allah'ım bir daha böyle acılar göstermesin.